Burada GX125 150 A ve E Professional'ı görüyorsunuz. Etkili bir titreşim azaltma fonksiyonuna sahip ilk eksantrik zımpara. Siz de hatırlıyor musunuz? Özellikle uzun zımparalama işlemlerinden sonra ellerinizde karıncalanma oluyor muydu? Artık bu rahatsızlık tarihe karıştı. Bu yeni eksantrik zımparada dış gövde katmanında bulunan tahrik ünitesinin eksiksiz ayırma tertibatı titreşimleri en aza indirmek için kullanılmaktadır aynı zamanda uzun süreli kullanımda da. Hemen hemen hiç toz olmayan bir çalışma ortamı için toz haznesiyle hortum arasında seçim yapabilirsiniz. Ayrıca gövdeden ayrı olan zımpara ünitesi en iyi yüzey sonuçları için eşit oranlı bir presleme basıncını garanti eder aynı eksantriksin para üzerinde isteğe bağlı olarak kullanılabilen 150 milimetrelik veya 125 milimetrelik çapa sahip zımparalama diskleri her kullanım alanı için ayrı bir esneklik sağlar. L-Box içinde ayrıca 8 artı 1 delik geometrisi olan 150 milimetrelik bir disk de mevcuttur. Bu sayede diğer üreticilerin zımpara kağıtlarını da kullanabilirsiniz. GEX 125 150 AVE Professional'ı kendiniz test edin. En az titreşim. Artık elleriniz karıncalanmayacak. pratik l-box içinde